Oda seçimlerine dair. Gelişmiş ülkelerde sivil toplum kuruluşları, kısaca STK'lar, toplumun bilinçlenmesinde, teşkilatlanmasında önemli rolü olan kuruluşlardır. Şöyle de diyebiliriz. STK'lar devlet ile halkın arasında bir iletişim mekanizması görevi gören, gelişen dünyada STK'lar sürekli kendilerini, yöneticilerini yenileyerek hizmetinde daha iyi olmalarını sağlar. Batı ülkelerinin hiçbirinde bir STK başkanı ve yönetimi 10, 15, 20 yıl yönetimde kalmaz, kalamaz. Bizde ise maalesef öyle değil. Seçilen STK başkanları neredeyse ölünceye kadar koltuğu bırakmak istemiyor. Zaten bir dönemden sonra başkanlığın kendisine veraset yolu ile intikal ettiğine inanarak ilhakı hak zannediyor. Öyle olunca da yeniliğe kör, gelişmeye kör, teknolojiye kör, hizmete kör kalıyor. Maalesef Kırşehir'de de STK'lar körler diyarı gibi. Seçilen başkan 15-20 yıl oda başkanlığında kalmak istiyor. Mübarek sanki koltuğa yapışmış. Kalkınca koltuk kıçı ile birlikte kalkıyor. Şunu anlayacağız. Muhterem, çok iyi hizmet, çok iyi yatırım, çok iyi yenilik üretmiş olsa, gerçekten fevkalade yeteneklerle donatılmış olsa, anasının ak sütü gibi helal olsun, mevki ve makam. Gel gör ki muhteremlere bakınca söyleyecek çok söz var da, kurbağaya sormuşlar neden susuyorsun diye, kurbağa da söyleyecek çok sözüm var ama konuşunca ağzıma su doluyor demiş. Merhum Necip Fazıl'ın dediği gibi, akrebin kıskacında yoğrulmuş biri kader, aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider mi diyelim. Demeyelim. Şehrimiz için yenilik isteyelim veya yenilenmeleri isteyelim. Görelim Mevlam ne eyler, eylerse güzel eyler.